Ünye Belediyespor basketbol takımı Artvin Belediyespor'un karşısına galibiyet parolası ile çıkıyor. Ünye Belediyespor basketbol takım antrenörü Şenol Yerlikaya maç hakkında yapmış olduğu açıklamalarda takım olarak Ünye halkının desteğini beklediklerini söyledi.
Artvin Belediyespor'la oynayacağız. Saat 4'te oynayacağız maçımızı. Maçın önemi şu, maçı aldığımız takdirde liderlik maçı olacak. Yani bizim kendi 8. grupta oynayacağımız bölgesel lig müsabakasının önemi ikimizin arasındaki oynanan müsabaka sonucunda birinci ilan edilecek. Yani grupta birinci olacak. Biz playoff'u garantiledik. Gayet her şey çok iyi gidiyor. Birinciliğe oynayacağız. Bizim çünkü bir kere daha yenilme hakkımız var. Çünkü ilk devrede aldığımız bütün deplasman galibiyetlerinden dolayı puanımız gayet yüksek, gayet iyi. İyi çalıştık, iyi hazırlandık. Ben aynı zamanda milli takım antrenörüyüm. Bunu herkes biliyor. Ve 15 yıldır basketbolla iç içeyim. Biz Artvin'de sıkıntılar, sorunlar yaşayabiliriz. Ama bu Artvin'in Ünye'de sorun ya da sıkıntı yaşayacağı anlamına gelmez. Çünkü ben sporcularıma hep kesinlikle maça konsantre olmaları gerektiğini, maçı kazanmamız için elimizden geleni yapmamızı tamamen maç odaklı bir çalışma yaptım. Onun için biz Artvinli arkadaşları, sporcuları, yöneticileri, başkanı burada çok ciddi anlamda misafirperverce karşılayacağız. Ve elimizden geldiği kadar müsabakada iyi oynayıp maçı kazanmak için elimizden geleni yapıp iyi bir sonuçta dönmeyi hedefliyoruz. Tabii ki oyuncu psikolojisi farklı biraz daha. Çünkü oyuncuların Artvin deplasmanda yaşadıkları bazı sıkıntılardan dolayı bununla ilgili psikolojik tabii sıkıntılar var. Ama ben bunu yaptığım toplantılarla, görüşmelerle, birebir görüşmelerle aştığımıza inanıyorum. Ve gayet güzel bir maç olacağına inanıyorum. Bir sıkıntı olacağını tahmin etmiyorum. Geçen haftaki Trabzon maçında toplam tribünde 1500 tane seyirci vardı. Ben maçı izlediğimde, kasetten izlediğimde koltukları saydım tek tek, erinmedim saydım ve 1500 tane seyirci olduğunu gördüm. Ve bu çok ciddi bir rakam, 1500 seyirci olması. Ama bizim salonumuz 2500 kişilik bir salon. Ben Artvin maçında burada 2500 kişi Ünyeli olacağına inanıyorum. Ve Ünyelerin bizi desteklemesini buradan bütün halka duyuruyorum. Teşekkür ederim.